Arkadaşlar merhaba. Bugün on altı Ocak iki bin yirmi dört ve Güney Afrika'da Vaal'deyiz. Vaal Hipodromu'nda bugün e, tam yedi koşulu bir program var. Normalde sekiz koşu da birinci koşudan itibaren almışlar gene. Evet, yedili plasenin ilk ayağı Maiden dişiler üç yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Yedili plase için e, yine cazip bir altılı görüntü itibariyle gayet böyle cazip bir altılı durumu var ortada. <coughs> on dört numaralı You Bring Me Joy. Bana neşe getirdin atın ismi. Ee, evet, burada e, maalesef dün yine e, dokuz bin lira verdi altılı Kenilworth'te. Evet, e, yani tekimiz falan geliyor. E, çok at yazdığımız yerlerdeki atlar gelmiyor. İlginç yani. Kenilworth'le yıldızımız barışmıyor bir türlü. Şimdi Vaal için e, biraz daha bugün şanslıyız. İki tane bankomuz var. yedi numaralı It's Her Way, Brewer. beş numaralı Golden Chandler, Calvin Habib.
Su içebilir miyim?
üç numaralı Beverly Baby, Sister. altı numaralı Intro, Gavin Lerena ve on üç numaralı Will O. Wild, Craig Zackey. Şimdi bakın, bunların hepsini yazmanıza gerek yok arkadaşlar ama e, şöyle söyleyeyim size. E, burada en azından A G F ilk üç A G F'ye girenleri, verdiğim girenleri yazın arkadaşlar. Ama yine de yedili plaseyi önemsiyorsanız burada sıralamamız belli. on dört, yedi, beş, üç, altı ve on üç şeklinde. Dediğim gibi e, normalde ekürlerin ilk ikiye girme ihtimali çok yüksek. Altılı Ganyan ikinci koşuyla beraber başlıyor. Maiden üç yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar burada. Arkadaşlar dört numaralı Proceed, Gavin Lerena ile burada e, büyük bir ihtimalle kazanacaktır. Gimme the Green Light yavruları genelde e, diğer e, orijinlere geçiyor ama burada enteresan bir üç numara var. E, Buffalo e, Bill Cody diye. E, Calvin Habib'i de bindirmişler üzerine. E, burada arkadaşlar dört numaranın hemen yanında, yani dört ve sekiz numaranın hemen yanında üç numarayı e, biz ilave ediyoruz. dört ve üçün altına bir çizgiyi çekelim. beş numaralı Ready Set Fire, e, iki numaralı Hair Trigger, Kumalo ve bir numaralı e, Guerrilla Warfare, Craig Zackey. Bunların da kesinlikle eğer yazacaksınız geniş kuponlarda olması gerekiyor. dört ve üç küçük kuponlarda, beş, iki ve bir e, geniş kuponlarda. Evet. Gelelim şimdi üçüncü koşuya. Handikap dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Zor e, yarışlarından bir tanesi. Biz burada iki numarayı çok ön planda görüyoruz. Bu My Have denen vatandaş her zaman e, ata binmiyor. Flashy Apache. Bunun adı güzel isim. sekiz numaralı Supreme Dance de Gueva ile on iki numaralı George Handel Penny, on üç numaralı Player Soli. Şimdi burada e, size iki tane daha at, bunu tamamıyla A G F oranlarına bağlı. Şu Flower Alley yavruları var altı ve yedi. Bunları tamamen size bırakıyoruz arkadaşlar. iki, sekiz, on iki, on üç mutlaka yazılması lazım ama bu e, altı ve yedi e, tamamıyla size kalmış bir şey. Bu yani normalde e, Calvin Habib'in binmesi lazım. Buna bunu Habib de tutmuş, bu buna binmiş falan filan yani. Enteresan bir durum var burada. Bir enteresan bir e, manipüle olayı olabilir burada. altı ve yediye de bakın A G F oranları uygun sizin için yazarsınız. Dördüncü koşu şartlı dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet. Şimdi burada e, muhtemelen bu yarışı kazanacak olan bir at var. Alternatif Banko üç numaralı Tegan's Champ. Bu atı biz muhtemelen bir üç dört defa daha böyle arka arka kazandığını izleyeceğiz arkadaşlar. E, gayet güzel bir orijin de var. Yakalamışlar. Bayvar'dan gelme Gimme the Green Light. E, Tegan's Champ üç numara Alternatif Banko. Bu safkanın rakipleri var. yedi numaralı My Soulmate e, burada e, Muziyeni ile. dokuz numaralı Majestic Palace sürpriz noktasında. beş numaralı Laguna Verde Matsunyane ile ve sekiz numaralı Stone Brasco Craig Zeki. Yani yukarıdakileri almadık. Burada saf İrlanda var bir tane East Coast. Ona da bakarsanız iyi bir şey çıkarsa burada bir numarayı da A G F'sine göre yazarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani alternatif bankolarımız var. Daha e, iki tane bankomuz geliyor şimdi. Beşinci koşu on beş elli handikap dişi dört yukarı İngilizler başlık bin beş yüz metre. sekiz numaralı Cerulean Dancer. Burada banko atacağız. Ekürisi Gilda Gray ile. Evet. Cerulean Dancer Gavin Lerena ile bu Bronkhorst'lar iyi bir e, firma, aynı zamanda antrenörlüğü de kendileri yapıyor. Banko. Altıncı koşu handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz elli metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada on bir numaralı Pocket Watch Alternatif Banko Calvin Habib'le. on bir numara alternatif olarak yüzde yirminin üzerinde falan çıkarsa hiç yani bence <clears throat> yapıştırın geçin. Rakip noktasında sekiz numaralı His Master's Voice Klink'le, altı numaralı Willow Express Maujan, yedi numaralı Presley Gavin Lerena. Evet.
Bir de bir ve iki numaralı safkanlara da e, bu A G F oranlarına göre bakarsınız arkadaşlar. on bir alternatif banko, sekiz altı yedi rakipleri. bir ve iki de A G F oranlarına göre, hatta yani bence üçün üçe de bakılması lazım. bir, iki ve üç numaralı safkanların burada A G F oranları eğer yüzde on ve üzerindeyse mutlaka yazılması lazım arkadaşlar. Şimdi aksi takdirde bakın e, handikap puanı yüksek olan atlar e, diğerlerine oranla daha üstün durumda gözüküyor ama e, bunu bütün dünya yazıyor. Burada e, bu atlar bazıları koşmuş olmak için koşuyor. Görüyorsunuz hiç adam ittirmiyor bile, yani atı e, teşvik dahi etmiyor. O yüzden e, bu tip e, biz çok fazla favori gözüken atların genelde düştüğünü hep beraber izliyoruz Güney Afrika'da. E, o bakımdan bizim için daha çok aşağıdan formda gelen e, safkanlar bizim için daha önemli. Burada mesela altı numaralı Willow Express kesinlikle ihmale gelmez. Maujan'la e, mis gibi bir orijini de var. Son koşuda ikinciliği var. on yedi gün arası var. E, bana göre en şanslı e, isimlerden bir tanesi bu. Ama on bir numara Pocket Watch Calvin Habib'le e, hiç ihmale gelmez. E, bu direkt olarak alternatif banko zaten. yedinci koşu handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada beş numaralı Lincoln and Navigator Gavin ile Banko Ekürisi dört ile beraber Real Relief bu arada. Real Relief ve Lincoln Navigator. Danon Platina yavrusu arkadaşlar. Daha atın bakın dördüncülüğü yok. beş koşuda dördüncülüğü yok atın. Burada bu grubu da geçeceğini düşünüyoruz. Bakalım. E, arada da dört buçuk kilo fark var burada. E, Flower Alley yavrusuyla Red Hot Rose'la e, bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz. Evet arkadaşlar. Burada Ekürler, burada da Banko. E, bugün aynı zamanda Dundalk var şu an yayında zaten. Philadelphia, Antalya ve e, Adana yarışlarında da Adana e, Premium seviyelerimize ait. E, Adana'yı en son tutturmuştuk biliyorsunuz. E, Pazar günü. E, gördüğünüz gibi burada pazar günkü e, arkadaşlar Premium Star üyelerine vermiş olduğumuz şablonumuz e, burada on dokuz bin dokuz yüz elli dört lirayı kendilerine armağan ettik. Evet, varlığımız Türk varlığına armağan olsun diyoruz. Adana e, ile ilgili de bugün yine e, yedi koşulu programda yine e, videomuzun tabii videomuz baki fakat e, arkadaşlar son dakika şablonları çok önemli. Yani A G F'ler çıktıktan sonra e, burada neyin ne olacağını bir tık daha ileriye götürebiliyorsunuz. Evet, VAAL ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese güzel bir e, salı günü diliyorum. Şans yanımızda olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.